Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Zaptiye Osmanlı ikinci bölümünü çekiyorum. Ve kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama kanala like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar 200 abone olmaya az kaldı. Destek verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Hadi o zaman like atıp abone olduysanız bildirimleri açın arkadaşlar. Çünkü neden? Bildirimleri açınca size ekstradan videolardan haberdar olabilirsiniz. Böyle biz şeyi de söyledik. O zaman arkadaşlar çok uzatmadan başlayalım. Başla diyelim. Devam. Evet arkadaşlar, biz diğer bölümde burada kalmıştık. Hatta videoyu şurada bitirdim. Yani şu kısımdan. Şimdi, oyuna şimdi devam ediyoruz. Böyle bir yer var. Şimdi gidelim. Neymiş? Yani gelen üzerine atlama ve tırmanmayı öğren. Git dedim. Şurayı zıplayarak işaretlere doğru gidelim. Buraya zıpla diyor. Tamam. Oğlum yoksa bu Osmanlı'dakiler Spider-Man mi oluyor? Oğlum gerçek hayatta böyle bir şey yapsam <laughs> doymarım. Aho. Güzel. Ben hala mı zıplayacağım? Oğlum benim işim Spider-Man'cilik mi? Keşke Spider-Man olsaymışım ya. O sıra alttakiler hiç demiyor mu? Bak senin canın burada yanar ha. Vazife tamamlandı. Ulan binadan atladın lan sen. Neredeymiş? Ortalarda bir yerdeymiş. Tamam. Köyün olduğu yerdeymiş. Şey yani şehir. Oğlum şehir dediğim böyle mi oluyor lan? Köy değil mi? Oğlum ben yerini karıştırdım.
Tamam bak şuraya gideceğim. Evet. Şu an canımız arkadaşlar %100 zaten. Heh tamam şurada. Koş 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 koş. Nasıl bizi bir şey bekliyor. Arkadaşlar vallahi çok merak ettim. Aynen GTA 5'teki gibi seri olursa vallahi iyidir. Aa, dur. Sessiz halletme eğitimi. Şehre dadanan eşkıyaları sessizce bertaraf edin. Bertaraf nedir lan? Bertaraf edin. Ha arkadaşlar anladım. He arkasından git diyor. Ha, şunun mesela. Düşmanlar arkandan sessizce yaklaşın. Eğilme düğmesiyle. Tamam. Evet. Bu gitti. Aga, aga kimse bir şey demiyor mu bu eşkıyalara? Yok bu bizden. Aa, şu eşkıyayı öldüreceğiz. Arkasından dolanalım. Oo, nasıl öldün? Bakalım. Yok lan bu değil. Dur. Şu eşkıya aga kimse bir şey demiyor mu? Eşkıyayı öldüreceğiz. Ve annemizin babamızın intikamını alacağız. Gel bakayım sen. Oo iyi. İyi lan. He hikaye başladı tamam. Ha, biz evimize odun götürdük zaten öbür bölümde. Bilmeyenler diye birinci bölümünü izleyebilir. He. Millete ha çalışıyor arkadaşlar. Herhalde çalışıyor çocuk.
Ha, eşkıyalar köyü basmış. Biz de eşkıyaları öldürüyoruz. Oyun bayağı Osmanlı'ya benziyor yani. 5 yıl sonra büyüdüm mü lan ben? 5 yıl sonra. Sanki bu zıplayış bir yerden tanıdık geliyor ya. Bak, o tuşuna basmayınca bıçak fırlatma eğitimi. Milleti canından bezdiren eşkıyaları sokaklardan temizleyin.
Çarşı esnafının başı dertte evlat. Üç beş eşkıya bunlara dadanmış. Git bir bak bakalım dertleri neymiş.
Ha? Tamam. Ne oluyor lan buna? Milletin canından bezdiren eşkıyaları Tamam. Eşkıyaları temizleyin. Yardıma ihtiyacı olan kişiyi bulun. Ok işareti var zaten. Oğlum bir dakika, ben eğitim almadım mı lan ben? Oğlum ben eğitim de aldım. Tamam, ben binadan binaya zıplama yeteneğim mi var? Yeteneğim var zaten. Ama arkadaşlar bunları gerçek hayatta denemeyin çünkü. Sonra arkadaşlar gitmeyin yani, mesela binadan atlamayın sakın. Bu bir oyun olduğu için bir şey yok ama gerçek hayatta olmaz.
Yar bana bir çare. Bıktım usandım bu alçaklardan. Çoluk çocuğuma ekmek götüremez oldum yahu.
Ha vallahi ben de, ha vallahi bizim evdekilerine baksan dünden kalma ekmeği 20 parçaya bölüyorlar. Bıçak fırlatma eğitimi. Ha, bundan bıçak mı alacağız? Bıçak çekin. Bıçak düğmesi ile ve düşmana sessizce yaklaşın. Tamam. Yok. Ha bir de bunun bıçakları geri toplaması var. Abo. Uzaktan vuracağım. Oğlum hala mı? Ya hadi. Hadi. Oo, iyi. İyi iş çıkardık ha arkadaşlar. Arkadaşlar aramızda Osmanlı'yı seven var mı? Ben seviyorum arkadaşlar. Çünkü tarih dersinde bile anlatıyor. Evet. Şu anda diğer eşkıyayı.
Ben oraya nasıl çıkacağım? Ha, böyle çıkarız. Şimdi sen düşüyorsun da. Olmuyor ki. Ha tamam. Tamam, böyle gizli gizli. Ajanlık böyle yapılır arkadaşlar. Evet. Şu anda bu ikisini hallettim. Şimdi ne yapacağız? Diğer eşkıya nerede? Eşkıyalardan biri burada mı? Ha yok, bunun arka tarafında. Geberecek miyim? Oğlum ben... Siz kimsiniz lan? Ben Osmanlı'daki Mehmet Zayıfoğlu. O ne lan? Evet. Böyle bir isim yok da kafanı uydurdum. Bıçakla bu. Herhalde eskiden bıçaklarla savaşıyorduk. Oyun tamamı Osmanlı ile alakalı arkadaşlar. Ha, bu da eşkıyalardan bir tanesi. Patronu herhalde. Arkadaşlar oyunun sonunu merak ediyorum arkadaşlar. Böyle bir yer çıktı. Diğer, bence bunda bir şey yok. Süre bitince devam ediyor zaten. Ana menü satın alma. Oyunu beğendik zaten. Ulan oğlum. Görmüyor musunuz lan? Hoca bile okuyor. Elhamdülillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Şimdi arkadaşlar Müslüman bir insanız arkadaşlar. Elhamdülillah Müslümanız. Şimdi burada abdest alacağız. Alalım. Evet. Bir güzel abdestimizi aldık. Tamam. Şimdi camiye gidelim. Namaz. Gidelim. Evet, namazımızı kıldık geldik. Teyze Allah razı olsun dersin keşke ya. Şimdi? Ha.
Şöyle mi? Ha, şu yol. Ha, bizim eve gidiyoruz, tamam. Hadi gidelim. Oğlum benim sağ elim niye öyle kalmış? Ha, tamam. Evet, geldik. Han baskını. Zabitlere yardım ederek karşıyı eşkıyalardan kurtarın. Tamam. Gidelim. İki görevden sonra bırakırız. Ulan siz kimsiniz lan? Abdülzabit var. Hayır. Terbiyesizler. Alın lan sana. Ha, bu biziz. Sakın ha bana vurmayın ha. Evet, aldım. Hadi lan puh. Oğlum kendimi silah oyununda zannettim. Al. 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 Oyunda silah değiştirme bile var. Hanı vurun. Savunun işte. Evet, doldur. Hep buraya gideceğizmişiz. Bu sağlık canlısı. Oğlum şimdi biz hangisiyle savaşacağız? Puh. Oğlum kendimi Osmanlı'da zannettim. Osmanlı gibiyim lan ben. Al. Al. Var mı? Var mı lan bana yan bakan? Var mı lan? Oğlum her yerden bir savaş çıkıyor. Al. Al. Aha şimdi gerilim müziği de çaldı. Hayır. Şurada cam vardı. Ha tamam.
Tamam. Tamam, değiştirelim. Şuradan mermileri alalım da. Çünkü çok lazım oluyor. Oğlum bu eşkıyalar kaç kişiler? Ölmeyeceğim. Siz gebereceksiniz oğlum. Lan siz kimsiniz lan? Boş beleş insanlar. Lan ben de diyorum sen bizdensin ya. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Aha bu sefer buraya gideceğim. Gelin lan, gebereceksiniz. Hepiniz gebereceksiniz. Hadi ben Müslüman bir insanım. Biz Müslümanız. Oğlum her yerde bir sen nerede çıkayım lan ben? Oğlum silah var. Bıçağın devri kaldı mı? Şunlardan alalım. Tamam. Çok birikmişler. Oğlum bunların sonu gelmiyor. Bizim askerler. Lan sen ne arıyorsun? Gelsene buraya. Gelin lan buraya. Siz kimsiniz? Evet, şimdi nereden geliyorlar? Asker. Şimdi nereden geliyorlar? Demek sen. İşte şimdi elime düştü. Böyle bir yürüyüş dünyada yok. Ha. Eşkıyalar saldırısına uğramışlar. Bunlar eşkıya arkadaşlar. Evet, eşkıyalar.
Aha, Han'ı vurmuşum. Onu da tutuklamışız lan. Eskiden polis arabaları yerine bunlar atlı arabalar vardı. At arabası vardı hatta. Buraya geleceğiz. Rami'de savunmasız garipler mallarını çöken bir çete var. Gece vakti arka mahallede toplanıyorlar. Siz de onlara çökün. Tamam arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra videoyu kapatırım artık. Evet. Bir gidelim. Koş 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 koş. Onlar kim o? Kimdir lan onlar? Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz. Böyle bir söz var mı oğlum? Allah'ını seversen öyle bir söz nereden çıktı ya? Aha. Aba. Oğlum ben vuramıyorum. Lan sabahtan beri. Hiç yara bandınız yok mu? Hayır. Şuradan mermi almam lazım. Ulan at arabası gelsene yardıma. Oo. Böyle bir gidiş dünyada yok. Video kaç dakika? O 20 dakika olmuş, tamam. Arkadaşlar bugünlük videoda böyle olsun. Bugün Zaptiye Osmanlı oynadık. Ve bayağı da büyüdük, eğlendik. Güzeldi oyun. Oyun bayağı güzel. 10 üzerinden 10 veriyorum. Bayağı oyunu çok merak ediyorum arkadaşlar. Hiç, hiç bilmiyorum. Ben de böyle bir oyuna denk geldim. Biz de bakacağız işte. Arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. 200 abone ne olur destek verin arkadaşlar. 200 abonede TikTok'ta yine bir şey yapacağız arkadaşlar. Adı neydi ya?
Özel bir işte adını unuttum arkadaşlar ya. Ha, soru cevap, ha tamam. Soru cevap yapacağız arkadaşlar. TikTok'ta virüslü oyunların bütün Türkiye'deki bütün virüslü oyunları çekiyorum arkadaşlar. Uygulama olsun, oyun olsun. Oyunları bulamadıysam uygulamaları çekiyorum arkadaşlar. Bayağı da bu yani bayağı da bir bölüm çekeceğiz. Bütün virüslü oyunları çekeceğiz. Çekmediğimiz oyun kalmayacak arkadaşlar. Ve sizi seviyorum ve bay bay.